Arkadaşlar merhaba. Batuhan'ın gözleri kapalı şu anda. Batuhan'la sıcak soğuk oynayacağız. Biliyorsunuz değil mi siz o oyunu?
Evet, biz biliyoruz.
Batuhan biliyor. Daha önce oynamıştık.
Evet.
Sıcak dersem yaklaşıyor. Soğuk dersem uzaklaşıyor. Şimdi ben Batuhan'a bir tane sevdiği bir şey sakladım.
Ilık diyorsan da yukarı çıkıyorsun.
<laughs> Evet. Ondan sonra bakalım şimdi Batuhan o sakladığım şeyi bulabilecek mi? Merak ediyoruz.
Bulabileceğim.
Hadi bakalım, aç gözlerini. Evet. Soğuk, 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 sıcak, sıcak, soğuk, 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 sıcak, soğuk, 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 hala soğuk. Evet. Oo. Taşıyor muyuz? Böyle mi bulacağız? Soğuk, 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 soğuk. Allah Allah ya. Soğuk, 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 soğuk. Ilık. <laughs> Ilık neydi?
Yukarı çıkmak.
Yukarı mı çıkmakta?
Hı hı.
Aa, o zaman ılık yok.
Hı.
Hala soğuk. Bakalım bulabilecek misin? Sıcak. Sıcak. Sıcak.
Şurada.
Sıcak.
Şurada.
Sıcak. Sıcak.
Şurada.
Nereye gittin koltuğu? Şey, masanın altına girdin. Sıcaktasın ama yanlış yöndesin.
Yanlış mı?
Oralarda değil. <laughs> Masanın altında değil. Hadi ipucu vereyim sana.
Ne? Bana.
Evet. Sıcaksın ya, çok sıcaksın. Sıcak, sıcak. Ya bulduk. Batuhan bonibonu buldu arkadaşlar.
Hadi yedim.
Evet. Batuhan şimdi bunu yiyecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba iyi öyle.
Bay bay.
Öyle.